MensHealth Fitness'e hoş geldiniz. Ee, bir sonraki hareketimiz e, boyun ve trapezlerle ilgili. E, bu dövüşler için çok önemli çünkü e, bildiğiniz gibi M M A'de hem güreşiyoruz hem boğuşuyoruz hem de e, kickbox ve boks gibi vuruş müsabakası var ringin içinde. E, iki tane e, sebebim var. Birincisi boğuşlarda boynumun çok kuvvetli olması lazım dirence karşı. İkincisi ise e, vuruş yaparken e, kafam geri gittiği zaman çenem açılıyor. Her zaman ben çenemi koruyorum. O yüzden e, vuruş aldıktan sonra çenemi hala göğsüme yakın tutabilmem gerekiyor. Bunun için de boynun kuvvetli olması gerekiyor. E, dikkat ettiğimiz tek şey e, boyun çalışırken çok ağır kilolarla çalışmamaya çalışıyoruz. Daha doğal bir şekilde e, direnç bantları kullanıyoruz. Size şimdi hareketi göstereceğiz.